Merhaba sevgili izleyenler, ben İlk Yardım Eğitmeni Tolga Aktaş. Ordu Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığımızın hazırlamış olduğu Güvenli Yaşama Dair Bilgilendirme sunumunun İlk Yardım bölümünde birlikteyiz. Sevgili izleyenlerimiz, bugünkü konumuz göz, kulak ve buruna yabancı cisim kaçmasında ilk yardım. Sevgili izleyenlerimiz, evlerimizin neşesi olan miniklerimiz bazen çok yaramaz olabiliyorlar. Onları bazen bir bezelye tanesini burunlarına, bazen de bir oyuncak parçasını kulaklarına sokmaya çalışırken yakalayabiliyoruz. Bazen de biz yetişkinler çalışma esnasında bir anlık dikkat bozukluğu ya da koruyucu ekipmansız çalıştığımız için iş kazası geçirebiliyoruz. Değerli izleyenlerimiz, göze yabancı cisim kaçmasında ilk yardım nasıl olmalıdır? Hemen buradan başlayalım. Toz gibi küçük bir madde ise göz ışığa doğru çevrilir ve alt göz kapağı içine bakılır. Gerekirse üst göz kapağı açık tutulur. Nemli bir bez ile toz çıkartılmaya çalışılır. Hastaya gözünü kıpırıştırması söylenir. Asla ama asla göz ovulmamalıdır. Çıkmıyorsa sağlık kuruluşuna gitmesi sağlanır. Bir cisim batması varsa ya da metal cisim kaçmışsa göze, gerekmedikçe hastayı yerinden oynatmıyoruz. Göze hiçbir şekilde dokunmuyoruz. Tıbbi yardım istiyoruz derhal. Hastanın göz uzmanı olan bir sağlık kuruluşuna gitmesi sağlanır. Sevgili izleyicilerimiz, kulağa yabancı cisim kaçmışsa ilk yardımımız ne olmalıdır? Kesinlikle sivri ve delici bir cisimle müdahale edilmez. Su değdirilmez. Derhal tıbbi yardım istenir. Peki buruna bir yabancı cisim kaçmışsa yöntemimiz ne olmalıdır? Burun duvarına baskı yapılarak kuvvetli bir nefes verme ile cismin atılması sağlanır. Eğer çıkmazsa sağlık ekiplerine kişinin ulaşımı sağlanır. Değerli izleyenlerimiz, unutmayın, size değer veriyoruz, ilk yardım öğretiyoruz.